How much are you spending, would you say, over the next few years?
Oh gosh. I mean, I think it's probably going to be something like, I don't know, at least $600 billion through 28 in the US. Yeah.
It's a lot.
No, it's significant.
And Tim, how much money will Apple be investing in the United States?
600 billion.
600 billion. All right. It's a lot of jobs.
We're very proud to do it.
How much is Google investing?
We are well north of $100 billion. In the next 2 years, it's $250 billion.
That's great. That's great. Great. We're proud of you. Very good. Thank you. A lot of jobs.
Amerika yapay zekâya milyarlarca dolar yatırım yapıyor ama mesele sadece teknoloji değil. Eğitimden ekonomiye kadar geleceği yeniden kuruyorlar. Bizde de parlak zihinler, harika girişimler var ama yeter mi? Bence daha fazlasına ihtiyacımız var. Çünkü bu yarış hızlı koşanların değil, üretenlerin yarışı. Yapay zeka sadece bir yazılım değil, aynı zamanda geleceğin anahtarı. Biz de yapabiliriz. Yeter ki sadece kullanmayalım, üretelim. Sadece takip etmeyelim, yön verelim. Çünkü mesele şu soruda gizli. Kendi geleceğini kim yazacak? Siz Amerika'da yapılan yatırımları gördüğünüzde neler hissettiniz ve neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum.